Veremiyorum, öyle bir şey yapamam.
Şöyle yapacağım.
Nasıl öyle bir şey yaptın?
Allah.
Yapamaz mı?
Bir ayağımın önü kırık ya.
Ayağı.
Çok öne ağrılı, sakat artık.
Nasıl kırık?
Çok ağırlık veremiyorum. Yapamam yani onda.
Fasulye.
Ben bunu anlamadım. <laughs> Söyledim.
Hadi hadi hadi.
O da kurbağa yapmak istemiyor.
Hadi tamam.
Terimiz soğuyor.
Evet, üstüm kirleniyor.
<laughs> Ben kurbağa yapmak istemiyorum.
1-0. 3'le bitmiyor mu?
Seç. Yak. Seç.
Tamam Sefa.
Tamam.
<laughs>
Sezer.
Ulan ayağım kırık dedi ama ben buna çok güvenmiyorum.
Sona kaldık işte, biliyordu.
Bu <laughs> kırık mı harbiden?
Şu an kırık değil canım.
Ece. <laughs>
Şu an. Tamam. Aa
Ben Ece'yi aldım.
Sen bizdeysen kesin biz kazandık.
benim ekip oldu ama Sefa dışarıda kaldı.
Ben buna inanıyorum.
Sefa benim.
Yok.
Kesin yapamayacağım.
Ha tamam ya, bırak. <laughs>
Kurbağa yapamam.
Nasıl yapamazsın?
Yapamam.
Öyle bir yaparsın ki.
Çok yol var.
İyiydik böyle ya.
Ha, bırakıyorum sağlam her şeyi. Kameramı sağlam.
Sağlam mı?
Önlerine geçip şey dedim.
Sen zorluyorsun şu an gereksiz yere. Şunu eline alıp çeksen çok daha rahat yapacaksın.
Yine duracak ki onunla da çekeriz.
Dursun. Nereye çektiğini görüyorsun.
Bunda da görüyorum.
Tamam o zaman.
Baskı oluyor, hoş olmuyor.
Ayağın mı kırık?
Salak mısın sen?
Ne?
Bak bence şey yapalım.
Yarışamayacak mısın? Ece otomatik mi kazandı?
Bir söyleyeceğim. Allah belasını versin. Her şeyi benden biliyorlar.
Öyle uğraşacak.
Her şeyi.
Bunları çekmemek için buraya geldim. Böyle bir takım çekilmez. Ah! Bir şey diyeceğim, bu buraya çıkıyor ya. Aynı yola çıkmıyor, burada bir şey yok. Şaka.
Ben kurbağa yapamıyorum diye böyle şeyler söylüyorlar.
Kurbağa oynamak isteyen kim ya?
O Ömür denen adi şerefsiz sürekli böyle laflar söylüyor ama kendine hiç dönüp bakmıyor.
Yani ama
İşte insanlar bu şekilde.
İşte burada benim dişime göre hiçbir rakip yok.
Aynen.
Bunların hepsi fıs.
yani biraz indirmeye
Yani bayağı iddialısınız anladığım kadarıyla.
Ne sandın?
Biz bu işe pazartesi başlamadık.
Ömür takımına karşı kazanabilecek misiniz?
Kesinlikle kazanacağız.
Ömür takımı diye bir şey yok. Sadece diğer takım var.
Of, Yaren'den Ömür'e bir bombardıman saldırısı geliyor. Siz herhangi birisini rakip olarak görüyor musunuz?
Görmüyorum. En yakın Ömür diye bir arkadaş var ama onu da zannetmiyorum çok fazla iddialı. Fıs yani. Fıs.
Kripşat takım hakkında dedikodu mu yapıyor yoksa? <laughs> Beni tanımıyorsun.
Çok konuşmaya gerek yok. Başarı kimde olacak belli zaten.
Çok konuşmam, oyun oynarım dedi. Ya <laughs>
Sessiz atın tekmesi pek olurmuş. Ona şahit olacağız hep birlikte.
Sessiz at dedi.
biz buralara kendi alın terimizle geldik.
Yani
Tırmana tırmana.
Evet.
Her türlü biz kazanacağız.
başımızda şöyle bir kaptan varken <laughs> kazanacağımıza pek de güvenim yok ama.
Peki kazanacağınıza inanıyor musunuz?
Sonuna kadar, dibine kadar. Takım kaptanımız birazcık şerefsizdir ama efsane. Müthiş.
Evet, yavşak olabilir bir.
İşte hep ben onları çekiyorum. Kimse çekmiyor. Oğlum durun lan. Şu an GTA karakteri yaptım köpeği. Oh.
Çekme, ananı bacını çekme.
<laughs>
Poz mu veriyorsun?
Kamera harbi şey yaptı, bozdu kız ayarlarıyla oynadı resmen. Hadi.
Ya eğlenemiyor muyum ben adada?
Bizim takımdan ben ümidi kestim.
Hayır ya.
Takım oyuncularım teker teker düşüyor. Neneme bak. Nene.
Dokunmayın, çok fenayım.
Dokunmayın çok fenayım. Benim takım öldü. Ben de öldüm. Hadi hadi.
Öldü mü? <laughs> Öldü mü?
Ölmeden devam.
Amınıza koyayım.
Takımdakiler yavaş yavaş ölmekte. Bense tatildeyim.
Dedi ve zirveye kadar devam etti. Diğer zirveyi de pek değil mi? Ne zirvesi? Karşıdaki. Bana enerji geldi ama çıktım yani. Her seferinde bir köpek takip ediyoruz bak. Hep de farklı değil mi? Ne abi?
Ve birinci oyunu Aziz'in ekibi. Birinci oyunu Aziz'in ekibi kazanır.
Ömür'ün ekibi daha şafakta görünmemekte. Kendileri ne oldu bilmiyoruz. Bir tanesi geldi, evet. Sefa geldi. Dördüncü sırayı aldı gelerek.
Bunlar balon takım balon.
Ece ile Ömür'den hala bir haber yok.
Yok birisi dağcıymış, yok birisi sporcuymuş. Nasıl koyduk ama size?
Takımımın can güvenliği her şeyden önemli. Can güvenliği her şeyden önemli. Şuradan.
Biz performansla can güvenliğini bir arada tuttuğumuz için öyle endişelerimiz yok kardeş.
Aynen öyle. Kimse risk almadı yani.
Ama işte kaybedenlerin hep bir bahanesi.
Kaybedenlerden çok ses çıkıyor.
Hep bir excuse.
Boş teneke ses çıkartırmış derler.
Aynen. Boş teneke çok ses çıkarır arkadaşlar.
Kendi başlarına oyun üretip kendi başlarına kazandılar.
Kaybedenlerden çok ses.
Kendi kendine çıkarımlar yapma oradan Ömür.
Herhangi bir anlaşma yapılmadan kendi başlarına bir yarışa başladılar. Kendileri sevinebilirler. Bile Aziz Bey'in şeyini kendisine bırakıyorum.
Onurumuz yenildi.
Tebrik ediyorum kendisini.
Kaka team.
Şu an kendi başlarına kutlayabilirler.
Aha. Tırt takımın tırt lideri sana da kaka.
Ben takmıyorum bile. Ben takmıyorum bile Aziz Bey'in şeyini kendisine bırakıyorum.
Aa.
Tebrik ediyorum kendisini.
Teşekkür ederiz.
Hayalinde kurduğu yarışta kabul bile etmiyorum.
Dostluk kazansın. Yani parantez içinde çok da fifi ama dostluk kazansın.
Bizim takımdan da herhangi birisinin ben bunu kabul ettiğini düşünmüyorum.
Neyi kabul ettiğini düşünmüyorsun mesela?
Böyle bir dünya yok.
Sefa'nın sesi bile çıkmıyor. Bak kabul et.
Onlar susacak. Onlar beni dinleyecek. <laughs> Oo.
Oo, oo, takım
Ağzını burnu kırarım.
Oo.
içinde gerginlik.
Ben takımdan istifa ediyorum.
Oo. Çatlaklar büyümeye başladı.
Aziz Bey kendisi de biliyor ki bu oyunu tamamen kendi hayalinde oynadı. Hiçbir anlaşma, hiçbir düşünme, hiçbir konuşma aramızda gerçekleşmedi.
<laughs> Yarışmalar tamamen spontane geliştiği için gayet yerinde bir yarışmaydı bence.
Bunu asla kabul etmiyoruz. Çok mu güzel? Görüyorsunuz. İnanılmaz.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Evet, herkesin enerjisi bitmiş. Ölü bir grup var karşımızda. Grubun lideri kendini korumakta. Kendini ve sakinliğini koruyup grubun istihdamını <laughs> yükseltmeye çalışıyor. En önde ise karşı takımdan iki isim. Aa yo, Ece bendendi gerçi.
Daha takım arkadaşlarını tanımayan bir...
Gönderme.
Ben Ece'yi çok benimseyemedim galiba. <laughs> Evet, sizde enerji durumları nasıl, ölmekte misiniz?
Yo.
Benim uykum geldi.
Bitmiş. Evet, herkes yorulduğuna göre yukarıya kadar yarış başlayabilir. Ben kazanmaya gidiyorum. Bir bir için çabalıyorum, takımım için. Ben tek başıma taşımaya çalışıyorum. Görüşürüz. <laughs> Yaren koşuyor. Ama ben kazanacağım. Umurumda bile değil. Güneşe ilk varan kazanır.
Tabii ki ben birinciyim. 1-1 oldu. Bunlar hile yapıyorsa ben de yaparım. Ben kazandım, yeter. 1-1.
Oh shit. Here we go again.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Kardeşim bunlar tırt. Kameraya bakma. Yoruldular hemen. Ne yapacağız bunları?
Biz seninle farklı takımlardayız yalnız.
Kanka sen şey yapsana, sakin olsana, bak ben bir şey düşündüm. Son saniye.
Tamam, kesin birleşme olmadı.
Son saniye bir oyun oynayalım diyorum.
Hı.
Eğer kaybedersen 50-50. Takımları satıyorum.
İhanet oyunu mu? <laughs> Tamam.
Aynen. Biz kazanırsak yarı yarıya bölüşüyoruz.
Okey. Bana uyar.
Tamam mı?
Güzel.
Bir oyun bulmak lazım ama gelmeden.
Abi direkt yardıralım.
Bir şey ayarlamak lazım aynen.
Koşu yani. Yani bunlar yorulmuşken yarın ayakkabıları çıkıyor falan muamele yapıyor.
Direkt koşalım kazanalım. Kimsenin haberinin olmaması lazım.
Aziz zaten kendi kafasına müzik falan dinliyor.
Aynen.
Biz direkt basar gideriz.
Kanka biz ayarlayalım bunu.
Hepsi gitti. Hepsi gidiyor bunların. Bense dostumla tek başıma kalıyorum. O da gitti. Beni bekliyor. Gitmiyor. O da gitti.
Ya adamın eli boş belki. Nereden biliyorsunuz? Hah, biri cesaret edebildi be.
Çekiyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun? Ya bir şey yapma lütfen.
Tamam, atacağım sadece. Atarım.
Tamam.
Çantanı atarsam çantayı bırakırsın.
Oğlum çok korkarım lütfen.
Açıyorum. Bak.
Tamam, bakıyorum.
Bir şey yapmayacağım.
Tamam. Tamam.
Güvenmiyor musun?
Çok güveniyorum sana.
Gel o zaman.
Ya niye yanına geleyim o kadar?
Atmayacağım. Bir şey yap. Zıplamaz.
Ne o zaman?
Bak şimdi.
Iy, o ne? Ne o? Bilmiyorum. İğrenç bir şey.
Topraklı topraklı almış.
Ne o? Aa bu şey. Aa çok tatlı Süleymancık.
Kuyruğu gitmiş o.
Kıyamam. Çok tatlıyım. Sevdim. Ayakları da gitti bu arada. Güzel güzel zıplamayan bir şey.
Ne o? Abi ben yine de bakmayayım. Çocuk mocuk. Abi hayır. Hayır, hayır. Hayır vallahi hayır.
Ne bu, kertenkele mi?
He.
Tuhaf bir.
Güzel değil mi?
Evet. Değişik. Kaygan değil mi?
Ağlıyor adam.
Sefa. Evet, kazanıyoruz şu an. Kazanıyoruz. <laughs> Evet.
Bitiş çizgisi.
Bitti.
Bak çizgi.
Bitti. Sefa kardeşimle tabii takımımla yine kazandık.
Kesinlikle. Bekliyor orada.
2-1 oldu bakın böyle.
Gelecek şimdi o da.
Görüyorsunuz. Kaybettiler.
Bak, köpek de var bizim takımda.
Biz kazandık.
Bizim takımda.
Bu da bizim takımdandı. Ece yerine bunu almıştık aslında. Bize daha fazla katkıda bulundu ve biz kazandık. Kaç kaç? 2-1 oldu şu an. Evet, kazanmışız.
Ne haberimiz olmadan
Biz kutladık. Sıkıntı yok kardeş. 2-1 biz kazandık. Aziz Bey yenildiniz. Yenildiniz.
He he.
Yenildiniz.
Ya he he.
Yenildiniz.
Hadi.
Kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle evli mutlu çocuklu.
Bravo, alkışlayalım arkadaşları. Alkışlıyoruz. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz.
Nadide bir sanat eseri.